Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz ve golü yedik.
Woohoo! <laughs>
Hasan Yavuz hatta.
Nasılım abi?
Arkadaşlar Rocket League oynuyoruz. Tam giriş yaparken Kemal'ler bize gol attılar. Şimdi onlara göstereceğiz ne olduğunu Sefa'yla.
Evet.
Hasan'la benim tabii ki
Kaşındılar Sefa, kaşındılar.
Çağdaş'la biziz. Kemal abi de karşı.
Aynen öyle.
Hasan uç Hasan. Hasan uç sen.
Ha, Hasan uç.
Uçuyorum abi.
Uçuracağım sizi şimdi. Bakalım öyle gülmek var mıymış? 7-0'ı görünce göreceğiz şimdi.
Bakalım bakalım. Stat çok güzelmiş.
İlk golü attık ama ya, onu hatırlat. 7-1 olsun lütfen. Top nerede ya?
Çağdaş golü. Çağdaş golü.
Top
Ah be pardon.
Helal be.
burada, top burada.
Top burada.
Top burada, top burada, burada.
<laughs>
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 Eyvallah ya. Bana topun yerini göstermek için kalemize mi koydunuz topu ya?
Aynen öyle.
Kamera modunu değiştirsene hacı.
Evet. Başladılar Sefa, duyuyorsun değil mi?
Aa aynen, Space'e basmamışım ya.
Evet evet. Eyvah. Çağdaş. Yedik lan.
Yedik, yedik, yedik.
O gitmez. Çık girdi o.
Kemal abi gerek yoktu ama
<laughs> Bu Hasan içindi.
Ha!
neyse ya.
Bak bak nasıl gülüyor, bak bak sinsice nasıl gülüyor.
Bu Hasan için.
O gülüşünü yapsana Kemal abi. O gülüşünü yapsana be.
He.
<laughs>
Hayır hayır, bir tane daha var. <laughs> Falan bir şey yapıyorsun ya.
O diğer gole saklıyorum onu.
Tamam hadi. <laughs> Birimiz gitsin Çağdaş. Kim yakın? Sen git Çağdaş.
Ben gidiyorum, tamam. İşte bu.
Hadi Çağdaş. Attın onu. At.
Solladı mı?
At.
Aha kendi kaleme attım. Yok
Kemal geliyor.
Attın onu.
atmamışım.
Hı?
Vurun oğlum, vur. Oğlum Kemal abi geldi sen vurana kadar.
Vurmalı. Hasan uç Hasan. Aha bunlar birbirine giriyor Hasan.
Hadi be.
Tamam, sıkıntı yok. Helal lan Hasan.
Çağdaş'ı saf dışı bıraktım abi.
Helal lan Hasan. Helal lan Hasan. Vur lan.
Ah be, bir nitrom olaydı var ya. Yazdıydım onu da.
Lan.
Aa, nasıl oluyor lan o?
Ya işte bu.
Aa!
Hiç be Kemal abi be. Ya bu arada hatırlatayım, ben oynamaya başlayalı yarım saat falan oldu yani, harikalar yaratıyorum lütfen.
Kıçımla başımla gol atıyorum arkadaşlar. Arabanın yani.
Bu acı acı olacak bunun sonu. Çağdaş git Hacı abi.
Tamam.
Acıyı severim ben ya. Ben Adanalıyım aslında. Ruhum Adanalıdır.
Aha gol. Golo. Golo.
Of of of.
Golo.
Şansıma bahtıma.
Golo Çağdaş gol.
Eğit be. Adamlar atıyor be, oynuyor be.
Ne oynadılar la Allah.
Allah, moralim bozuldu, çökmüştüm ha.
Hacı abi vazgeçmek yok. Sonuna kadar mücadele vereceğiz.
Hasan şu anda yemliyoruz onları, biliyorsun değil mi?
Farkındayım abi. O yüzden sesimi çıkarmıyorum çok.
Yakınsın sen.
Uç Hasan uç. Uç uç. Aha git.
Abi şey ayarlıyordum ya. Sesinizi duyamadım da biraz ses dedim.
Bu sağ büyük mü lan, bana mı öyle geliyor?
Yok yok.
Eğimli bu saha, eğimli diğer sahalara göre.
Eğit be, Kemal abim yazacak yine onu.
Hiçbir maç bu kadar heyecanlı, eğlenceli, heyecanlı olmamıştı.
Vay aslanım be. Ortaya bak. <laughs> O top zaten eğimli gelecek.
Neler yaratıyor, yapıyorum be.
Vurdum be.
What? Sefa sen öyle vuruyor muydun lan toplara?
Ya. Çağdaş o gol gol. Kemal abi ne ara geldin oraya be?
Yavaş.
Yedik mi?
Lan yine direkt lan.
Hayır at abi.
Allah kahretsin.
Ah be, topun akışını hesaplayamadım.
Lan top nereye gitti lan? Ola girmez.
Yerleşti. Ah.
Yapma be.
İçeride Çağdaş.
O vuramaz ki.
Çok ya, çok zıpladı çok.
Oo Sefa yazarım bunu. Bunlar kendi kalelerine atacaklar bak bak bak.
Ya. Oğlum bazen çok beceriksiz oluyorum ya.
Olsun olsun Hacı abi.
<laughs> Bazen.
Pes etmek yok. 2 dakikamız var.
Lan osum yok lan.
Al at.
Eyvah, bende de yok.
Onu Sefa, attın onu.
Helal be.
Oo!
Of be, Kemal abi kurtarıyordun
Gol be.
Atıyor sandım ha.
az daha.
Vallahi atamıyorsun sandım.
Anam var ya son anda yetiştim.
Hacı abi benim korkum neydi biliyor musun?
Osu yetiştim lan.
Sürerken sağa sola gitmesin. Kaleye tutturayım.
Ha. Evet.
Anladın mı? Bak nasıl topu sağa soldan şey yapıyorum. Vursa var ya. Lan
Ben bazen vuramıyorum ya.
Hasan bu kadar avans yeter bunlara.
olsun Hacı abi. Mücadele edelim yeter. Fark etmez.
Bak ah be bastım lan. Neyse. Bastım ha mouse'u sağ tuşuna.
Gördüm gördüm. Sıkıntı yok. Vurdum. Aha aha.
Bak şimdi Sefa bana orta yapacak bak bak bak.
Helal olsun. Helal olsun.
Çok konsantre oynuyorum hacı.
Bir çalım. Aha gol. Gol o.
Eyvah.
Gol be.
İşte bu!
Yedik ya.
İşte bu! İşte.
Beleşçi Çağdaş yine attı golünü.
Aynen. Güzel beleş.
Hadi Hasan hadi.
4-3. 3-1'den 4-3.
Uçuyorum abi.
Uf ne uçtum be. Var ya. Gol o.
O top da kaleye gider ha.
Tamam, nerede o top?
Hadi be.
Ah be Kemal abi sen miydin o?
Bekliyorum abi.
Hasan onu çıkartla.
Atlattılar beni.
Dönen top yapacağım. Bak şimdi Sefa izle beni.
İzliyorum seni.
Vuramaz ki.
Helal olsun.
<laughs> Tek başına aldı.
Be. Yedik.
Tek başına takımını gole götürdü. Galibiyete götürdü. Kemal
Hasan bak bunları yemliyoruz şimdi. Gaza gelecekler, pis fark yiyecekler bir dahaki maç.
niye abi 5-3 işte.
Abi bak avans vermezsek şimdi hep yenersek oynayacak adam bulamıyoruz.
Hiç gitme Çağdaş, gitme Çağdaş. Gitme Çağdaş, gitme.
Bunu yaşadık yani seninle.
Hadi bir tane daha atalım da bari.
Ne yendik be.
Vallahi ne yendik be. Ne yendik be.
Hemen ready değil.
Uyanıklık yaptı. Başta gol atıyor. Daha giriş yapmadık.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Hasan sizi yemledi. Bak şimdi nasıl oynayacak Hasan.
Abi bak şimdi hep yenince oynayacak adam bulamıyoruz.
Ne tarafa gidiyoruz Çağdaş?
Biz seninle bunu kaç kere yaşadık. Sen
Maviye gel Hasan. Ha, maviyi onlar mı seçti?
Tamam, ben maviye gittim Çağdaş'ın yanına. 3'te biter mi 3'te?
3 ne la?
Tamam. Kabul.
Tamam.
İşte 1-0 ya.
Bunu alırsak uzatma. Yoksa yeniyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunu alırsak yeniyoruz. Değil mi? Onu dedin.
Evet.
Evet.
patlattın beni, eline sağlık.
Tamamdır, anladım.
Biz yenersek oyun bitiyor.
Vay Hasan'ıma bak be.
Neler yapıyorum ben be.
Lan Sefa. Kimse kalmadı.
Lan Sefa. Anam kendi kalene. <laughs>
Aa!
Ben attım abi.
Hasan attı Hasan.
Baksana nereden yetiştim? Çağdaş <laughs> olur böyle şeyler.
Hasan'ın üstüne bas vurdu lan.
Şanssızlık olmuş.
Şanssızlık değil oğlum, taktik bu. Hasan
Hadi bak.
Hadi göreceğiz. Taktik bir şanssızlık mı? Hadi bakalım.
Ya şimdi ben yeniyim ya abi. Hasan attı olmaz o hiçbir zaman.
Helal olsun.
Acayip polis yaptım ha.
Allah. Herkes ıs yaptı. Herkes, herkes. Kemal abi de ses yok.
<laughs> Hasan.
Ah be, vuramadım.
Heh.
Yaşıyorum abi.
Hadi be.
<laughs> Hadi.
Aa.
Hasan ona vur bir kutu kola.
Of, vuramadım abi, kusura bakma ya. Sen yapıştırırsın ama.
Bak şimdi bunlar ikisi aynı anda vuracak bak şimdi bak.
Aha, aha, aha.
Hadi be.
Gitti. Kemal abi sen kaça bürünüyorsun abi bu oyun oynarken?
Adam bir anda kalede büründü.
Hadi be, vuramadım.
What? What? What?
Gol be.
Ah be, yedik yine.
Oh be. Çağdaş bekliyor, orta yapmamı bekliyor var ya.
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Helal olsun.
Bekliyorum baba, bekliyorum.
Hadi diyorum Çağdaş'tan ses çıkmıyor. Bu ses kimden geliyor? <laughs> Hadi be ya.
Oo, gol mü attın abi? Ayıp ediyorsun ama ya.
Bu maçın sonu çok acıklı bitecek.
Bence de üzüleceksiniz abi.
Ben bilgisayarı kapatacağım zaten.
<laughs> Çağdaş sen git.
<laughs> Biliyordum o tarafa atacağını.
Hadi lan. Lan.
Teşekkür ederiz Kemal abi.
Vur vur Sefa.
Vurmaz mıyım? Dönecek o.
Oh be.
Lan.
Ben kaçırmıştım
Be.
Attım valla.
ha. Vallahi atamamıştım.
Benim önüme düşmesi de biraz şans oldu ya.
Şuna nasıl vuramadım ya?
Baksana.
Erken erken gitmişim ben erken. Arkadan gelecek diye korktum.
Hasan neredesin Hasan? <laughs>
<laughs> Evet, gidiyor.
Çağdaş. Git sen git. Lan ne oldu be arkadaş?
Patlatırım lan topu.
Kemal abi şaşırdı değil mi? Kim vurdu bana arkadan diyor.
Ben de tamamlayacağım bunu. Hadi be.
Çok güzel bir yukarı çıktı.
Ya.
Aa turbom yok ki lanet olsun.
Hayatımın oyununu oynuyorum.
Hadi be.
Yapma be Kemal abi, nasıl engelledin onu be? Helal olsun, yemin ederim.
Ne orta yaptın be Çağdaş. Yerleştir ona. Hadi be.
Çok zıplıyor ya. Havada çok kalıyor abi şu top.
Aa.
Hasan!
Hadi be Çağdaş, tüh.
Hasan! <laughs>
Kemal abiye kafaları yediriyorum.
Aha.
Bir fake attım.
Aha vurdu Hasan.
Bırak.
Lan hiç gitmeyecek yere gitti.
Aç içeriye abi.
Helal helal helal.
Oğlum yenemez abi bizi lan.
Hasan turboyu aldın, onu vur. Aslan Hasan. Aa! <laughs>
Vay be, herif ne kurtardı be.
Hasan orta Hasan. Hasan orada bu gol bizim oğlum.
Al abi.
Lan çok açtın ortayı.
Kusura bakma abi, acemiliğime ver.
Aa! Nasıl yedik be abi onu?
Kemal abi ya. Kemal abi
Herkes topu.
Baba bana kim vurdu Sefa bak.
faktörü ya.
<laughs>
Ama yani bir aşağıyı görmüyor.
Aha, aha.
Girdi mi? Yok.
Lan!
Gol o gol.
Değil.
Gol gol gol.
Gol be!
Gol be.
Gol!
Hayır ya.
Ya olamaz ya. Lan 5 saniye vardı lan.
Ya buna şahit olmak da güzel bir şey. İlk kez Kemal abi yetişemedi ya.
Kal Sefa, kal Sefa, kal kal kal.
Hacı abi niye vurdum biliyor musun?
Aynen öyle.
Aşırtma maşırtma gitmesin diye.
Vay.
Uzatmalara mı gittik şimdi?
Atan kazanır.
Atan kazanıyor Hasan, ona göre he.
Efendim?
Atan kazanıyor, ona göre oyna.
Çağdaş bomboş kale. Hadi be.
Ben joystick yok, çeviremiyorum ya. Neyse geldi önümüze ya, vurursun ona.
Vurmaz mıyım be? Tüh.
Eyvah eyvah. Kemal abim kurtarır onu.
Tutmadı kaleyi. Kaleye tutmadı.
Aa, kendi kalesine attı.
Kafam döndü.
Hadi be. Ben vurdum ben.
Ben mi vurdum?
Tüh. Ama hadi be tüh. 90'a sen mi patladın Çağdaş?
Hasan'a bak.
He.
Sefa'yı patlattı.
Bırak.
Var ya bir an korktum geride kimse yok diye.
Ah Kemal abi <laughs> vurdum.
Lan yenersek bitiyor zaten.
Ortada geldi o geldi. Tamamla şunu. Tamamla vur.
Gol mü? Gol mü?
Hayır hayır.
Aa!
Lan yeter lan. Lan in aşağı lan.
Gol!
Gol o.
Lan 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 lan.
Gol mü?
Hayır hayır değil.
Aa! Oh be! Vur Sefa!
Ana.
Vur Sefa!
Vuramadım vuramadım.
Kemal abi.
Abi ay. Lan.
Aa, bu kadar olmaz.
Hasan git.
Yani yapmayacağım hatayı yaptım.
Hasan gol Hasan.
Ah be ıskaladım lan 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 lan.
Vur ona vurursun lan.
Hayır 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 hayır.
Gol.
Gol işte bu!
Hayır be.
Bitti! Kapa bilgisayarı, kapa bilgisayarı.
Sana vurun lan.
Kapa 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 kapa.
<laughs>
Ulan ne maç oldu be. Arkadaşlar beğeni bekliyoruz, beğeni.
Deli deli bir like bekliyoruz.
Yani böyle oynamamızı istiyorsanız 2'ye 2'ye aynen devam edeceğiz. Takımlar değişebilir ama. Kemal abilerde ses yok tabi, geçmiş olsun.
Hayır.
Kemal abi gitti oğlum, bakkala gitti bakkala.
Ya benim kulaklık mı bozuldu ya? Ses gelmiyor.
Kol bozuk, kulaklık gitti bozuldu, pili bitti.
Vay be. Evet arkadaşlar.
Ya benim W basmıyormuş ya.
Kapı çaldı, yemek geldi. Telefon çaldı.
Ha, ne maç oldu be.
Ya biz kabul ettik, siz daha Ricky bile olamadınız ya.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs>
Ama bizimki yenilen pehlivan.
Bir sonraki Rocket League'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.